Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki bu benim son seçimim artık. Verin bana oyunuzu.
İnanılacak şey. Kaç sefer aldandık? 1, 1, 2, 3, 5 değil ki canım.
Aldandın mı hiç?
22 senedir aldanıyoruz tabii.
Aldandın mı?
Aldandık tabii. Çok aldandık.
Son seçimi diye verdiniz oyunu.
Vermeyiz ki.
Şimdi vermez misiniz artık?
Yok, mümkün değil. Mümkün değil. Şimdiye kadar verdik, ne oldu?
Ne oldu?
Hep yalanlara meydanı çıktı. Yani hep aldattı, aldandık.
2019'dan beri bunu söylüyormuş kendisi.
Söylüyor. Söylüyor, evet.
Ama emekliler de masum inanıyorlar.
Emeklilere acımıyorum ben. Neden acımıyorum?
Sen de emeklisin ya.
Ben de emekliyim. Emeklilerin %80'i geçen sene buna oy verdi. Şimdi meydanlarda bağırıyorlar. Bağırmanın anlamı yok.
Ama vakti zamanında siz de vermişsiniz.
Ama yok, ben vermedim hiç.
Hiç vermediniz mi?
Hiç vermedim, vermedim. Ben
Peki ödemiş seçimlerinde ne yaşayacağız?
vallahi gönlümden gene CHP geçiyor. <laughs> Yani gönlümden geçiyor.
Sayın Mustafa Turan'a selamlar olsun o zaman.
Yani hadi. Teşekkür ederim.
Mustafa Başkanım bir oy net.